Merhabalar Nesrin Hanım nasılsınız?
Nesrin Hanım, yılın son röportajı.
Nasıl geçti toplantınız?
Ya mali müşavir. <laughs> Toplantı nasıl geçebilir yıl sonu?
Yıl sonu.
Toplantı acılı. <laughs> Acılı süreçler.
Çok masraf çıktı mı?
Çok masraf çıktı.
Yılın son röportajı demişken hemen yıl değerlendirirseniz sizin için nasıl geçti bu yıl? 2024 nasıldı?
Valla Türkiye için bence e, biraz zor bir yıl geçti. E, Kadın cinayetleri, e, hayvanlara yapılan e, işkenceler, çocuklarımızı kaybettik.
Hayvan hakları.
Çok zor bir yıldı. E, böyle kimsenin tabii ki içini karartmak istemiyorum ama bu ülke daha mutlu olmayı hak ediyor bence.
Doğru da.
Özetle. E, araba geldi ve böyle yolun ortasında uzatmak istemiyorum.
Araba araba müsait yerde duruyor Nesrin Hanım.
Hı? Arkadan da geçebiliyorlar.
İşler güçler nasıl gidiyor peki sandık kokusuna katıldınız sonradan?
Her şey çok iyi. Sandık kokusuna müthiş bir partner geldi. Çok mutluyum Pamir'le çalıştığım için. Ee, çok güzel sahnelerimiz oluyor. Pamir Pekin geldi. Ee, kendime eski aşk üçgeninden çıkıp yeni bir aşk üçgenine <laughs> dahil oluyorum. O yüzden çok mutluyum. QNB reklamımız evet aynen böyle bir sahne yaşanıyor şeyde.
Reklam filmi çektiniz. Evet hayırlı olsun diyelim.
Reklam gerçek oldu.
Bulabilsek gideceğiz.
Başlığınızı buldum.
Bizden ilham alınmış biraz.
Reklam gerçek oldu. Biraz sizden reklamlara ilham alıyorsunuz ya.
Albümle alakalı bir
Böyle bir şey yok.
albüm albümle alakalı bir şeyler söylediniz ama geçtiğimiz günlerde var mı böyle bir şey ya?
Hangi albüm?
Bir albüm
Şarkı
Oradan nereye
yapmayı düşünüyor
söylemekle ilgili.
bağlanacak?
Bir albüm yapacak mısınız?
Fotoğraf alamadık. Durun bakalım.
Evet abi
Evet.
Çok sağ olun.
doğru söylüyorsun.
Çok teşekkürler.
Peki ilişkiyi sorsaydık. İlişki hakkın.
İlişki keşke olsaydı.
Bu.
İlişki olsa sorarsınız. İlişki yok ki.
Evet uzun zamandır yanınızda da kimseyi göremiyoruz. Eksikliğini hissediyor musunuz?
Kanka mikrofonu sür, kamerayı sür şey kanka.
La dur ben yap. Bu gibi.
Telefonu.
Yanımda anca benim
Bak abi ya. Vallahi billahi. Lan yok beni yapıştır. Ama getir.
İlişki diyorlardınız. İlişki kimseye yok dediniz.
Çok teşekkürler.
Evet. Buradan tepki de aldık.
Tamam beyler teşekkür ederim.
Teşekkürler.